Merhabalar sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir canlarım. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Giyindik, kuşandık. Ayhan Azat'la annemgile doğru gideceğiz arkadaşlar. Aşağıya indim. Gitmeden önce de bir burada video başlatayım dedim. Melisa ile Medine yukarıdalar. Onlar gitmek istemediler arkadaşlar. Medine ben biraz uzanacağım. Hikaye falan okuyacağım. Anne sen git dedi. Ayhan Azat da bayağıdır dışarı çıkmıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, benden geçsin, gözü gönlü açılsın diye götürüyorum. Üstünü başını giydirdim. Annemgile de bayağı iki üç haftadır gitmiyor arkadaşlar. Ee, o da hastaymış herhalde. Vallahi iyileşti mi iyileşmedi mi hiçbir bilgim yok. Gideyim gönlünden mi geçeyim bakayım ne yapıyor ne ediyor. Ee, karşı taraftan da koyunlar geliyor arkadaşlar. Ama bu taraftan görünmüyor.
Ben görüyorum.
Bugün hava biraz soğuk arkadaşlar.
Anne.
Ee, dışarıda bekletmeyeyim çocuğu. Oraya gidince inşallah görüşürüz.
Anne. Anne.
E annem.
Ben arkadan koyunları görüyorum.
Tamam paşam. Evet sevgili takipçilerim. Ben annemgile geldim canlar. Ama annem evde yoktu arkadaşlar. Kapı açık. Kendisi yok. Nereye gittiyse vallahi bilmiyorum. Haberde gitmedim gelirken. Aşağılara baktım, yukarıya baktım, bulamadım. Ben de artık biraz oturdum arkadaşlar. Ondan sonracığıma kalktım, bir evleri süpürdüm. Mutfağı falan yerleştirdim. Ocağın içini dışını sildim süpürdüm diyen hesabı. Bekledim bekledim gelmedi. Ayhan Azat'ına ben de gidiyorum. Kızlar da evde yalnızdı. Ee, sizlere şöyle şöyle aşağılara bir çekeyim. Bugün hava var ya, günlük güneşlik çok güzel hava var. Bir sabahki havaya bakıyorum, bir de şimdiki havaya bakıyorum. Ben geleli bayağı e, bir buçuk saat falan oluyor. Çıktığımda saat e, bir idi herhalde. Şu an saat iki buçuk canlar. Vallahi cam gibi hava var bugün. Annem herhalde bir akrabamız hastaydı. Onu mu yoklamaya gitti? Ne yaptı bilmiyorum arkadaşlar. Eve gidince artık bir telefon falan açarım. Evimize gidince görüşürüz. Evet sevgili takipçilerim, ben mutfağıma geçtim canlar. Ee, düdüklüye beş altı tane patates koydum. O kaynıyor. Şöyle bir taraftan da erişte çorbası pişiriyorum arkadaşlar. Bizim deyimimizle bılıklı çorba. <laughs> Biz buna bılıklı çorba deriz arkadaşlar. Görüyorsunuz mercimeğim güzelce pişti. Şöyle erişte koydum tabağıma. Herhalde ben bu çorbayı arkadaşlar bayağıdır pişirmiyorum. Bir sene falan oldu yani. Şöyle eriştemizi ekleyeyim. Bir de karıştırayım. Suyu az olursa üstünden ilave ederim artık. Zaten e, erişte çabuk pişiyor biliyorsunuz. Şöyle bir karıştırayım.
Çorbayı pişiriyorum arkadaşlar. Bu çorbayı ama e, benim çocuklar hiç içmez. Şöyle ot çıkardım tere, onu yıkayacağım şimdi. Ayhan Azat şöyle meyve yedi teyzeleri. Ayhan Azat anne ben şöyle çorba içmem dedi. Ona da şöyle bir parça et çıkardım dolaptan. Kuzu çözülsün. Ona kavuracağım burada arkadaşlar. <clears throat> Leğenin içine koysaydım aslında güzel olurdu da tere aslında temiz. Şöyle bir sudan geçirsem iyi olur. Bu da sararmaya başladı. Bakın hele arkadaşlar. Bu da çabuk sararıyor işte. Poşetin içinde durduğundan çabukça sararıyor. Leğene koysak gerçi leğende de sararıyor. Eve geldim arkadaşlar. Annem telefon açtı. O da şeye gitmiş. Hmm. Gözüme de tam güneş vurdu. Gülağaç'a gitmiş ilçemize. <clears throat> Bazı talı takım işleri var arkadaşlar. Onlarla uğraşıyormuş. Geldim diyor saat e, vallahi üç müydü neydi eve geldiğim diyor. Üç, üç buçuktu diyor. Eve geldim, telefondan aradı beni artık. O da Gülağaç'a gitmiş. Artık ben de dedim anne erişteli çorba pişiriyorum. Gel burada yiyelim içelim dedim. Vallahi kızım yorgunum dedi. Ben de evinin işlerini gördüm, gücünü gördüm arkadaşlar. Çıktım geldim eve. Artık çocuklar da acıktım dedi. Erişteli çorba pişireceğim ve bilseydim, önceden karar verseydim fırına patates atacaktım. Ama sonradan karar verdim arkadaşlar. Düdüklünün içine iki üç tane koyuverdim. O kaynıyor. Geldim Medine'de uyuyormuş. Vallahi bu hastalık çocuklara muhabbetli arkadaşlar, bir görseniz. Medine'de diyor anne diyor şuramda bir şey var diyor. Gitmiyor diyor. Boğazı şişmiş, yutkunamıyormuş herhalde. Tekrardan hastaneye götürüyorum dedim. Hastaneye de gitmedi. Şu an içeride vallahi yatakta üşek yatıyor. Kocaman kız. Canım hiçbir şey istemiyor diyor. <clears throat> Daha doğrusu benim de canım bir şey istemiyor. Ama ister istemez biliyorsunuz evde yani benden başka kalkacak da biri olmadığından mecburen hastalığı ayakta atlatmak zorunda kalıyorum. Ayhan Bey'e de şeyi çıkardım. Kırmızı eti çıkardım. Şimdi de diyor ki arkadaşlar ben diyor onu yemem diyor. Tavuk eti yiyeceğim bu sefer de. Vallahi bu çocuk ne yiyeceğini bilmiyor. Bir de hastalardan belli iyice üstüne düşüyor. Şımardı. Ben diyor tavuk eti yiyeceğim diyor. Vallahi onu kavurayım arkadaşlar. İster yesin, ister yemesin.
<clears throat> Şimdiki çocuklar da bir değişik. Bizim ocağın şu gözü var ya, bir değişik yanıyor. Önceden nasıl iyi yanardı? Şimdi sanki şöyle körelmiş gibi. Acaba gözlerine bir şey ne mi kaçtı ki Melisa? Hı?
Bana niye soruyor?
Vallahi bir değişik yanıyor. Kime sorayım ya? Evde siz varsınız, size soracağım. Yolda geçen adama mı sorayım? Bizim ocağın gözleri niye böyle oldu diye.
Yemeği ben pişirmiyorum ki.
Olsun. Yine de Ayhan'a ne yumurtayı sen pişiriyorsun? Melisa ne yumurtayı pişirir teyzeleri. Ama buna da yaş tavayı şiştik. Biraz daha katayım şöyle. Her tarafa şey yapmadan şöyle katayım bari. <clears throat> Ben de iyice üfelenmiş naneyi sevmiyorum arkadaşlar. Bu da iyice üfelenmiş. Aynı toz gibi. Şöyle yapayım da üstüne şeyleri çıksın irileri. Tavaya kurutmadım. Yaş yaş yağı döktüm. O da çıtırdıyor. Şey yapsam mı ki biber? Vallahi ben de bu <laughs> çorbayı bayağıdan belli pişirmiyorum da arkadaşlar. Çorba pişirmeyi de unutmuşum. Aslında iyi bu çorba. Annem falan çok sever. Kaynanam, annem bu çorbaya bayılırlar vallahi. Da şimdiki çocuklar ne bilsin bu çorbanın tadını tuzunu. Onu yemem, bunu yemem. Ne yiyeceklerse. Şunun altını da söndüreyim. Bu arada eriştemiz de pişti. Bugün sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Menülerinizde neler var? <clears throat> Vallahi biz ev hanımları getirmezsen yakından çek. Her günkü aynı iş, güç, yemek, bulaşık, yalaşık, çamaşır diyen hesabı. Buyurun gelin arkadaşlar. Hakkınızı helal edin vallahi çorbayı pişiriyorum ya. Yani seven olur, canı çeker.
Bizim erişteli çorbamız bu. Bazıları da var ya buna şey katıyorlar arkadaşlar. Hmm, ne diyeyim sizlere, nohut. Nohut da katıyorlar.
Ve daha güzel.
Ben e, bir de gördürdüm. Tuzu falan da karar arkadaşlar. Tuz e, atmaya da gerek gerek yok. Ben.
Anne şu yumurta orada felç oldu.
<laughs> Sen iyileşince senin dilin de çıkmaya başlamış vallahi. Şu buna et kavurmadım ya arkadaşlar. Ben de et istemiyorum, bana yumurta kaynat dedi. Kırmızı eti istemedi. Geri iki yumurta kaynattım. Birisini yedi, birisi de bu. Yürüyorum. Bir telefon geldi. Ee, şu aşağıdaki komşudan, o da hastalanmış herhalde. Bana bir hap gönderdi. Artık e, hap gönderdiydim. Biraz ayağa kalktım, sağ ol dedi. Telefon görüşmesi yapana kadar yumurta burada bekledi bayağı iki üç dakika. Ayhan Azat diyor ki, anne diyor şu yumurtayı artık diyor e, dür diyor, o yumurta orada felç oldu diyor. <laughs> Vallahi. Bu iyileşince bunun dili de çıkmaya başlamış. <clears throat> Sen nasıl oldun Medine? Boğazın geçti mi?
Arıyor. Ne arıyor?
Yoğurdu bitir.
Hı hı.
Sofrayı da üstüne çek, Medine şuraya çek şunun üstüne. Vallahi çorbayı ne Medine içti, ne Melisa içti, ne Ayhan içti. Bana diyorlar ki çorbayı diyor koyduğun gibi üçünü de iç diyorlar. <laughs> Artık üç kase çorbayı nasıl içeceğim bilmiyorum.
Daha var mı çorba?
He.
Kazan ne? Çok mu pişirdin?
Vallahi bir tencere pişirdim. İçmezseniz eline bengile götürürüm ben. Annem sever bu çorbayı.
Yarın yine mi gideceğim?
Yarın Gülağaca gideceğiz.
Hmm.
Şeye,
Vallahi
tapuya gideceğim. Biraz işlerim var arkadaşlar da tapu dairesinde.
benim annem var.
Evet, yarın Ayhan Azatgil karnesini alacak. on beş tatil geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Artık on beş gün gitmeyeceğiniz Ayhan diyemedim de okula.
Yarın. Yarın.
Ayhan Azat bayağı bir hafta geçkinden belli gitmiyor arkadaşlar okula, biliyorsunuz hastaydı. Daha yeni yeni toparlanıyor. Bir de zaten son haftada ders falan işlememişler.
Tek yarın mı gideceğim?
Yarın git karneni al gel, tamam.
Okula gitmeyeyim.
Sen okula gitmezsen karnen kim getirecek?
Sabahına da sorduk anneme.
<laughs> Evde erkek olmayınca arkadaşlar yavan yaşık bir şeyler hazırladım vallahi. Da bunlar da yemediler. Bu da akşamki makarna canlar. Akşam makarna pişirdiydim. Yoğurt koydum, pekmez koydum, çorba koydum. Medine ile Ayhan Azat babasına çekmiş. Melisa bana çekmiş arkadaşlar. Yemek konusunda çok seçiciler. Eminim ki sizlerin aralarında da yani eşi, çoluğu, çocuğu vardır yemek seçenler. Ayhan Azat özellikle e, et türünü pek sever babası gibi. Babası da pek sever. Medine de aynı. Eti değil de yani. Medine de seçici yemek konusunda.
Ay televizyon niye böyle yapıyor?
Ne oldu?
Bire mi bastın Ayhan?
Onu bir yere basmışsınız.
Şu çocuğun eline telefon geçti mi telefonu adeta var ya.
Telefon değil, kumanda mı telefon mu?
Kumanda.
Kumanda.
Bu arada benim şarj da bitiyor arkadaşlar.
Onayı
Daha yeni var ya kamerayı aç, e, Medine'ye Melisa'ya verdim. Çektiğim Melisa da kameraya başlatmamış herhalde.
Ayhan nereye bastın?
Vallahi galeride e, video kayboldu arkadaşlar nereye gittiyse. Ya başlatmadı ya da silindi mi ne oldu bilemedim.
video silinme, silinebilir.
Hadi sen yumurtanı hep ye. Bakın bir teyzeleri Ayhan Azat iki tane yumurta yedi bakın. Şu pekmezi de ye, ondan sonracığıma şeyi de ye, yoğurdu da ye.
Ben işte.
Ot da bayağı sararmaya gelmiş. Ben şu küçük dürümümü bir yiyeyim. Şu kase çorbamı da içeyim arkadaşlar.
Anne.
Ey.
Arkana bir bakalım.
Ne o? Ha?
Kola var.
Olsun. Sen surayı üstüne çek.
Şu dişimi terlik kuteledi.
Sana şuruplarını içireceğim haydi. Karnını doyur.
Ben benim en sevmediğim çok.
Az kalmış zaten az. Çok şükür çocuklar iyileşti ya vallahi arkadaşlar. Ayhan Azat bu hastalığı çok kötü atlattı. Geldi mi gitmeyi de bilmiyor. Allah herkese şifalar versin inşallah. Biz karnımızı doyuralım arkadaşlar. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Kendinize, sağlığınıza iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar.